Merhaba arkadaşlar, M C Haber'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle şehrimizde yaşanmış olan garip olayları sizlere aktaracağız. İlk haberimizle başlıyoruz. İlk haberimiz, uçakta uçarken yolculardan biri uçaktan korktu ve intihar etti. Şimdi uçağa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki haberimiz çok garip bir haber. Basketbol oynarken potaya topu atmak yerine kendini attı. Şimdi basket sahasına gidiyoruz. Neden buraya düştünüz? Bir açıklama yapar mısınız lütfen?
Yaparım da kardeşim, sen beni bir kurtar öyle yapayım. Yaparım da yani sen beni bir kurtarır mısın? Kurtarır mısın bacım Suud?
Zaten düşüyorum, kurtarmama gerek yok. Bu niye haberlerde arkadaşlar?
Son dakika haberleri.
Arkadaşlar bir son ha- dakika haberiyle karşı karşıyayız. Gördüğünüz köylünün normalde bakınca bir mesleği yok. Ama tıklayınca kendinin bir zırhçı olduğunu görüyoruz. Bu bir oyun hatası mı yoksa köylü büyülenmiş mi?
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, az önceki gördüğümüz haberden sonra biz de şok olduk. Gören, duyan veya bilen olursa lütfen bildirsinler. Evet arkadaşlar, bir diğer haberimiz ise okulların açılmasıyla şok olan bir öğrenciden geliyor. Şimdi bakalım bu öğrenciye neler olmuş. Gidiyoruz yanına. Evet, koşarak gidiyoruz. Uçarak gidiyoruz. Evet, şimdi arkadaşımıza mikrofon uzatıyoruz. Bakalım fikirleri ne? Okullar açılıyor, ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey.
Ve arkadaşlar M C Haber'in son haberiyle sizlerleyiz. Son haberimiz ise bir fırın soyulmuş arkadaşlar. üç yüz tane ekmek çalınmış. Şimdi fırına gidiyoruz. Bakalım fırında neler yaşanacak. Hırsızı bulabilmişler mi? İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu an fırına geldim ve fırıncının ne düşündüğünü gerçekten öğrenmek istiyorum. Şimdi fırıncıdayız. Fırıncı, neler söylemek istiyorsunuz? üç yüz tane ekmeğiniz çalınmış. Bu doğru mudur?
Ee, doğrudur. Benim ekmeklerim, ekmeklerim, ekmeklerim konuşamıyorum. Ha, ekmeklerim çalınmasından mutlu değilim açıkçası. Çok da diyecek bir şeyim yok.
Bakalım burada bir balıkçı var galiba, sizin asistanınız. Siz ne düşünüyorsunuz? Ama bir şey düşünmüyor herhalde.
Ee, ben mutluyum açıkçası. Ben bundan nefret ediyorum.
Gördüğüme göre herkes üzgün arkadaşlar. Şimdi, şimdi arkadaşlar fırından gidiyoruz. Görünüşe göre fırıncılar çok üzgün.
Size bir şey söylemek istiyorum. Gelir misiniz?
Evet, geldik.
Bu arada eğer hırsızı görürseniz tam olarak şöyle biri. Üstünde böyle sarı bir kıyafet var. Ayakkabıları mavi ve kafası creeper gibi. Onun, ins- onun insan olduğundan şüpheleniyorum.
Teşekkür ederiz. Görüp görmeyenler bildirsinler M C Haber'e. Evet, şimdi gidiyoruz. Belki hırsızı görürüz.
Run.
Lan hırsız! Evet arkadaşlar, yaşanan olayları gördünüz. Eğer hırsızı gören, duyan, bilen olursa söylemenizi, bize bildirmenizi tavsiye ediyoruz. Bir sonraki haberlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.